Herkese merhaba arkadaşlar.
Yayınlanacak.
Abimle birlikte a, abimle birlikte oynuyoruz.
Hem de benim kanalımda arkadaşlar.
Bu benim yanımdaki abim. Abim de video çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Evet.
İkimizin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bir
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. E, beğenenleri herkesin şeyine kalp atacağım.
ar arkadaşlar kanal e, biz bize bizim kanalımızı elli abone yaparsak, elli abone gelirse e, bu bu videoyu Brawl Stars'ta ve Roblox'ta
Evet. Devam gelecek.
ne e, devamı gelecek arkadaşlar.
Daha, daha önce bir kez de çekmiştim.
Hı.
İnşallah bunu beğenmişsinizdir. Birazdan bakacağım. Ve bunu birazdan yayınlayacağım bu videoyu.
Arkadaşlar
Lütfen izleyin ve like atmayı unutmayın. Eğer elli yüz bin abone olursanız bu videonun iki kere devamı elli, elli like gelirse e, bu videonun iki kere devamı gelecek.
elli yüz bin değil elli. elli. Arkadaşlar Arkadaşlar elli abone olursanız e, yorumlarda Brawl Stars'ta bir şey yap. Seni bekliyorum. Brawl Stars'ta bir şey yap. Roblox'ta bir şey yap. Yorumlara yazın ve ne e, ve ne isterseniz yapacağız Brawl Stars'ta ve Roblox'ta.
Ne? Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'ta e, istediğiniz hepsini yaptığınız Roblox e, kan kanalımızın e, linke basın ve o yazı yazın. Sö söyleyin ki bunu yapın şunu yapın. Biz de hepsini yapacağız. Söz veriyoruz değil mi abi?
Evet.
Söz verdik, yapacağız. Eğer söz versek sözdür.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz maça başlayalım arkadaşlar.
Artık başlıyoruz. Şimdi başlıyoruz. İyi izleyin, tamam mı? Bazen kazanamıyorum, bazen kazanıyorum, olmuyor.
Arkadaşlar.
Hadi şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar başladık. Şimdi. Şimdi ara... Arkadaşlar yorumlara like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Kime ne vuruyor? <laughs> Kime ne vuruyorum boşu boşuna.
Boşu boşuna çimene vurma. Arkadaşlar.
Arkadaşları güldürecek bir şeyler yapalım. Şimdi arkadaşlar bu kız çok kolaydır değil mi? Bu kız çok kolay diyenler like atsın.
Değil mi? Değil mi arkadaşım? Çocuğum.
Onun ulti, Lina, onun ultili halini görmek istemezsin değil mi arkadaşlar?
Şimdi arkadaşlar e, e, lütfen bizim abone abone olun.
Aa, oğlum, oh, uy, müthiş değil mi hareket arkadaşlar? Daha fazla müthiş hareket yapmamı istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Bizim yani kanala. Yanlış söyledim arkadaşlar. Lele. Lele. Lan sen benimle nasıl aynı giyinirsin le? Sen benimle aynı giyinmek kim ben kim? Allah aşkına ya. Tövbe tövbe. Ben kim sen kim?
Devam edelim arkadaşlar.
Bu sen misin?
Arka, evet benim ya. Kim olabilirim başka? Arkadaşlar hiç böyle Arkadaşlar hiç böyle bir şey görmedim.
Senin gibi eski kişiler de var arkadaşım. Ben de.
Lina kendi takım arkadaşına vuruyor.
Gerçekten arkadaşlar ya. Çok keyif.
Ço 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 ço. Arkadaşlar bakın yeri kırıyorum.
Abi ne yapıyor ya? Arkadaşlar bir şey söyleyin ya.
Lina, Lina normal konuş, normal. Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz. Creeper. Creeper. Arkadaşlar e, kanalıma abone olun. Karakter çıksın inşallah.
Lina kanal e, e, karar.
Yes, karakter geldi arkadaşlar. Teşekkür ederim like attığınız için.
Ya sen daha onu mu alıyorsun? Ha bak benim karakterlerimi al.
Şimdi arkadaşlar karakter geldi. Bu, bu hepinizde vardı ama bana çıkmadı.
Arkadaşlar.
Aslında benim de vardı. Ama sildiğim için abime birazcık kızgındım.
Arkadaşlar.
Öyle.
Arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim on beş bin kupalık hesabım çalındı.
Onda kim geldi acaba? Acaba? Acaba?
Acaba.
Acaba adı Lina mı? Adım Lina biliyorsunuz.
Kar Kardeşim benden hesabımı çaldı, sonra, sonra da birisi de Lina'da hesabı çaldı.
Acaba Lina mı? Evet. Evet, sonra hesap gitti kil aldı. Tamam, ben çaldığım için bir şey olmaz da. Yani başka bir tanımadığımız birisi.
Evet.
O yüzden hadi başlıyorum kanka.
Arkadaşlar bunu fark etmemiştim. Burada göz var, o gözün yanında da böyle kapalı.
Arkadaşlar durun size bir şey göstereyim. Aslında bazıları biliyordur. Kutumu açayım. Arkadaşlar lütfen karakter.
Karakter açmıyorsun ki savaşçı. Arkadaşlar burada savaşçı seçiyorum.
Arkadaşlar bir türlü çıkmıyor. Lütfen canım sıkıldı yazmayın. Öf, canım sıkıldı ya. Ne? Kupam böyle mi kupam? O karakter gelecek.
Poco. Poco güçlü değil ya.
Biliyorum.
Sakın onu seçme. Ben kaç kere Poco'ya yenildim.
E, işte şimdi arkadaşlar. Dur, bazıları biliyor olabilir. Bazıları aslında bulabilir.
Mina bu karakteri seç. Bu karakteri.
Gece gece üç tamam dur abi ya.
Bu karakteri seç.
Gece üçte e, sakın e, şey oynamayın. Bu karakter de var. Sakın gece üçte oynamayın konuşuyormuş. Herkes öyle diyor. Bunda kıyafetleri aha böyle pilli, pisli böyle kıyafetleri.
Arkadaşlar.
Çok pis. Biliyorsunuz ki çok pis.
Ar Arkadaşlar.
Çok pis biliyorsunuz.
Spike'la gece üçte oynama.
Ben de adını bilmiyorum işte. Spike'lara nedir işte.
Arkadaşlar oyuna gece üçte girip Spike'a bakmamızı istiyorsanız bu videolarım yok ama biz bir bakacağız Spike yani.
Ama karakterimiz yok ki. Durun siyahta e, belki merak ediyorsunuzdur.
Böyle araştıracağız.
Benim Spike'ım yok ama size bir göz. Herkes bakabilir aslında.
Arkadaşlar gece üçte Spike'a bakmamızı istiyorsanız, o oyun oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar, Brawl Stars oynamamızı istiyorsanız bu kanalımıza yüz abone
İsterseniz size bir arkanıza götüreyim. Hem de abi tipsiz. Tipsiz oynamamızı isterseniz ama bence izleyin çünkü eğer bunu bu tipsizin işte eğer gece işte bakmamızı istiyorsanız e, elli yüz bin yani atın ya da yüz işte atın işte baya yani yani buna bakacağız.
yüz abone yüz like atın arkadaşlar.
Yani tamam mı? Şimdi hadi başlayalım bakalım karakteri. Bu bakın buna ama sizin daha fazla da olabilir. Ben tek şu an yeni, yeni şey yaptığım için bunlar var şu anlık.
Yine bekle.
Yani
Karakteri değiştirmedi. Bekle, ben videomu başlatacağım. Ne?
<laughs> arkadaşlar a,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
a, arkadaşlar bir şey söyle bir şey söylüyor.
Arkadaşlar bu biraz arkadaşlar bu kan bir e, yeni Brawl Stars ve Roblox videoları çekmemizi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi
Yeni Brawl Stars ve Roblox videoları için kanalım kanalımıza
arkadaşlar ben böyle konuşuyorum.
elli abone daha atın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, ben başladı sanıyorum. Abim hala başlamamış. Ben başladı sanıyorum. Abim daha yeni video başlamış ya. Hiç bilmiyorum ha. Neyse.
Arkadaşlar ben de başladı sanıyorum ama başlamamış. Arkadaşlar gece üçte e, o Stars'a girmemiz, gece üçte Brawl Stars
Eğer bu tipsizi oynamamızı istiyorsanız aşağı Spike.
Şu Spike, aha, Spike.
istiyorum. Gece biraz dur be. Gece üçte Brawl gece üçte Brawl Stars oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar
Böyle bir tane çirkin. Çok çirkin. Şuna bak, tipe bak. Ama çok tatlı gözüküyor.
kanalımızı yüz abone taşıyın arkadaşlar.
<laughs> Ama çok kötü. Sakın bunu almayın. Bu en kötü karakter galiba.
Hadi başlayalım.
Başla. Şimdi başladık. İyi izleyin. Kazanıyoruz. Kazan. Kazanç.
Biraz düzgün konuş. Düzgün. Devam edelim arkadaşlar. Zaten herkes hızlıca keseceğiz bu kutuları.
Yani iki kişiyiz ya. Bir de şeyiz böyle.
Alma o kutuyu alma alma.
Dedi.
Onu bu El Primo alsın. Sonuçta kazanacağız ya, yine de öldüreceğiz onu.
Evet doğru.
Bakalım burada birisi var mı? Arkadaşlar bakın çok uzun gireceğim.
Hmm.
Hii. Çok eğlenceli bu.
Birisi alsın bunu hadi.
Hadi. Almayalım bu aslında diyecektim ki öldürdük yani.
Lan birisini öldürün. Şimdi arkadaşlar.
Bak gelin arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şurada birisi var, saldıracağım.
Arkadaşlar şimdi Lina yardım etme, ben bunu öldürürüm.
Zaten benim bir kişi daha var.
Arkadaşlar birisi alır onu, ben almayacağım. Güçsüzler alsın. Ya da alırım belki arkadaşlar, lazım olabilir. Yani dağılmış birisi bile.
Brr, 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 brr.
Lina sakın ölme. Ben öldüm Lina ölme, kaç.
Öldüm ama hadi neyse arkadaşlar. Ya neyse, kaçıncıyız acaba?
Üçüncüyüz.
Neyse yine de iyi. Sonuncu olmadık. Şimdi um,
Lina hızlıca geçelim. Her başla dire başla başla çok konuşma. Başla başla öyle konuş.
şimdi başladık. Şimdi ben um, birazdan da şey videosu çekeceğim.
Arkadaşlar bak.
Ay siz görürsünüz herhalde.
Arkadaşlar şuradaki kutu görüyor musunuz? Resmen ben alma diyor. Ama bak şöyle hepsini e, kıracağım ama almayacağım. Lina alma alma. Kalsın onlar, alma onu yani. Bizim ihtiyacımız yok. Bunlar alır belki. Şunları onun fazla.
Lan sen benim takımımda nasıl aynı giyersin? Nasıl ya?
Oğlum bulaşma bize.
Bulaşma yoksa fena olur. Bulaşma yoksa fena olur.
Lina normal sesim. Şöyle devam edelim.
Allah! Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar tek atacağım bakın.
Şimdi Allah'ım diyelim hadi.
Allah! Fazla gittim, fazla gittim. Hey arkadaşlar size gidiyorum.
Allah. Ben şurada bir canımı doldurayım. Sakın ölme.
Arkadaşlar göreceksiniz.
Arada bir ses ton oluyor.
Kalan bütün kişileri ben öldüreceğim arkadaşlar.
Anam.
Orada birileri.
Hayır tabii ki de ben sana karşı.
Arkadaşlar şunu ben öldüreceğim.
Allah aşkına arkadaşlar.
Allah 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 Allah, şunu da öldürdüm.
Yani takımından şeyine karşı olur mu?
Gel lan buraya. Gel. Lina dur, ben öldüreceğim şunu. Allah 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 öldürdüm. Arkadaşlar.
Şimdi gene kazandık çok.
Arkadaşlar Lina öldürmüş. Nasıl oluyor bu?
Ben öldürdüm tabii.
Şöyle.
Şimdi bakayım şimdi.
Niye ben bu karakteri seçeyim? Ha yok, sen bu karakteri seçme. Yok yok, bir şey etme, bir şey etme. Bekle bir saniye. Bekle bir saniye Lina'cığım. Arkadaşlar şuradan görevlerinde ne var bakalım.
Bakayım görevimde ne var?
Şöyle elmas kapmaca. Elmas kapmaca.
Görevim
Elmas kapmaca.
elmas kapmaca.
Bekle, elmas kapmaca kaçta geliyor?
Ben sana yaptı, yapayım mı elmas kapmaca?
Tamam hadi elmas kapmaca. Elmas kapmaca oynuyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar elmas kapmaca oynuyoruz.
Hazırı var, hazırı hazırı öyle.
Hazır. Ama ben elmas kapmacayı çok da sevmiyorum. E, hemen saldırıyorlar he.
Arkadaşlar ben de elmas kapmacayı sevmiyorum ama görevim öyle diye yapıyorum.
Benim de görevim öyleymiş. Ama çıktı görevim ha.
Yo Lina, senin görevinin çıkması için daha şey var. Oh kaçamaz o arkadaşlar.
Ne? Canım çok nazlı.
Şu bizden kaçamaz.
Şurada Primo var, onu öldürelim.
Allah kaçar yere kaçar, bırak. Arkadaşlar onlara boşu boşuna iki elması verdim.
Ben iki aldım bile abicim.
Ben üç şey aldım.
Bıt bıt bari.
Bak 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 bak.
Bari. Ama öldüm.
Merak etme Lina.
Ben öldüm.
Hoş ben de aldım elmaslarını.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar.
Şimdi ben buradayım. Videomu izlemeyi unutmayın ha. Buradan sizi gözlüyorum böyle.
Bakalım şunları kim kesecek? Ha. Ben tabii ki de.
Buradan sizi gözlüyorum he. Söyleyeyim.
Bana bulaşma.
Gözlüyorum sizi.
Arkadaşlar bana bulaşma varsa ne olacağını biliyorlar yani. Ne olacaklarını tahmin edebilirler.
E şimdi ben ben
Allah! Şunu da kestim. Gel gel son saniyelerde şunu da kestim.
ay ben öldüm be.
Ben ölmedim kanka.
Ben öldüm arkadaşlar, görmüşsünüzdür.
Gördük gördük.
Ben Primo'yum bu arada. Şu diyelim şuyum.
Arkadaşlar buranın tabii ki de biliyoruz.
Mavi takımdaki Primo benim.
Arkadaşlar biliyorsunuz yani. Bu takımdaki en iyi oynayan kişi benim.
Bir de ben.
Ama ben daha iyiyim.
Ben de. Şimdi arkadaşlar
Yok şöyle bir şey yapmak istiyorum.
ben karakterimi değiştireceğim.
Bir tane şey. Şimdi hiç parayla falan bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar en son baktığımda, en son oyuna girdiğimde ben işte e, Brawl Stars'ta göreve karşılık para verilmiyordu. Herhalde güncellemede geldi.
Hadi arkadaşlar biz başlıyoruz. Şıp.
Hello. Arkadaşlar hepsini öldürek hızlıca. Ya bırak beni öldüreyim. Benim görevim var ya. Ya bu bana kaldı.
Bunu da ben öldüreyim. Gel ayı be, gel ayı.
Devam edelim arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz.
Şuradan şunu şöyle aldık. O arkadaşlar.
Arkadaşlar biz birazdan videoyu kapatmamız lazım. Birazdan videoyu kapatmamız lazım.
Tamam tamam. Hoppala aldım şu elmasları.
Yani biliyorsunuz annem böyle yemek hazır falan diyor.
Öldürür. Tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi takımdaki bütün elmaslar bende.
O yüzden böyle
Şunlara yardıma ihtiyacınız var galiba.
işte böyle yapıyoruz. Kazanıyorum herhalde. Allah!
Arkadaşlar Nita'ya güvenilmez. Nita öl ölsün. Arkadaşlar ben ama <laughs> Nita Lina'ymış. Arkadaşlar ben Lina'yı şey sanıyorum.
Arkadaşlar.
Bak bak bori. Bak bak bori. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben neden burada bekliyorum söyleyeyim. Burada çok elmas çıkınca ben onları alacağım. Başka kimse değil.
Arkadaşlar Lina'nın oynamasına gerek yok. Lina ölsün, bir işe yaramıyor zaten. Bunu Allah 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 Allah.
Ayım geldi le.
Öldürmek lazım. Biz lazım. Birisini öldürürüz işte. Kazanıyoruz.
Arkadaşlar ben bundayım ama ben öldüm arkadaşlar.
Hayır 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 hayır.
İnşallah abim ölmez.
Ölmedim.
Abim ölmüş, tamam buradayım. Ben de bunu öldüreyim bile.
Kazanıyoruz ama. Kazanmıyoruz arkadaşlar, eşit. Şimdi şunu ben kestim mi? Eşit değil.
Arkadaşlar ikide bir ölüp duruyorum ha. Bu arada ben Nita'yım bu mavi takımda. Şurada başlıyorum, görüyorsunuz. Bu ilerleyen benim.
Arkadaşlar ben daha şey var. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bu dönen de benim. Herkesi benim.
Arkadaşlar şunları kesin.
Şimdi arkadaşlar.
Saniye kesemedim ya.
Şimdi arkadaşlar. Yes, biz kazandık. Biz kazandık. Görüşürüz diyelim. Arkadaşlar. E,
Arkadaşlar bu sizinle beraber olan bu
bu oyun burada bitiyor. Çünkü böyle yemek yiyeceğiz.
bitmiyor. Bir tur daha oynayalım sana.
Yemek yiyeceğiz. Ama sizin için
Hadi devam edelim.
Şimdi arkadaşlar sizin için
Hazır ver öyle konuş. Hazır ver.
sizin için bir tur daha oynayacağız. Yoksa çünkü yani şey gidecek. İşte,
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
işte yemek yiyecektik. Annem çağırıyordu çünkü.
Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim.
Abi biz bu arada seninle aynı.
Olsun. Arkadaşlar çok uzun zamandır video çekemiyorduk.
Ben de.
Çünkü
Ben de video çekemiyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok çok
yani çünkü senin kanalın yoktu.
e, çünkü çok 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 özür dilerim, çekemiyordum.
Arkadaşlar Arkadaşlar şeyden dolayı benim tabletim bozulmuştu. Yaz tatili gelmeden önce bir de e, bozulmamıştı.
Ben de video böyle video yapmayı ben de böyle uğraşamıyorum. Ya iki saat şunu yapacağım, iki saat bunu yapacağım diye uğraşamıyorum. Ama şimdi ayağım hatırlattı, ben de yaptım.
Pa pa pa. Arkadaşlar hepsini delik deşik ediyoruz. Şu de, diğer Daryl ölse de onun elmaslarını alsam ölmüyor bir türlü o Daryl.
Kim ki?
Ölsün bu Daryl, ölsün.
Şimdi arkadaşlar ben öldüm görüyorsunuz ki.
Ölsen diğer elması da sana kaptırmayacağım.
Ya.
Allah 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 Allah.
Arkadaş!
Allah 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 Allah.
Arkadaş!
Bu elmaslar beni kaka.
Kanki. Kanki.
Uş. Ölüyordum arkadaşlar az kala.
Şimdi arkadaş.
Arkadaşlar şu Daryl öldü.
Arkadaşlar benim hiç bir tane bile elmasım yok.
Bende yedi tane var. Kazandık arkadaşlar.
Neyse kazandık arkadaşlar.
En fazla elmas bende var. Ve yıldız oyuncu tabii ki de benim. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bitiyor video.
Bu videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar ve bu, bu video burada biter.
Arkadaşlar e, e, video bitiyor.
Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar.
E, işte yemek yiyeceğiz, gidiyoruz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın tekrardan.
Ve bu videoya el başta dediğimiz gibi bu videoya kanalımıza elli abone gelirse e, Brawl Stars ve Roblox yeni videoları da gelecek arkadaşlar.
İşte. Evet.
Kanalımızı yüz abone yaparsanız arkadaşlar günü gece üçte başta dediğimiz gibi gece üçte e, o Brawl Stars'a gireceğiz ve oynayacağız arkadaşlar.
Sınız. Evet. Evet.
Spike'ı da bir inceleyeceğiz arkadaşlar.
Spy'a bakacağız. İşte konuşuyor mu konuşmuyor mu?
Evet arkadaşlar.
Bakacağız. Sonra size soracak. Siz de girerseniz bir bakarsınız. Ama korkunçsa yani girmeyebilirsiniz. Hem de bayağı küçükseniz yani girmeyin bence. Çünkü küçükler korkabilir böyle.
Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, şurada e, hepiniz fark etmişsinizdir zaten. Bu oyun işte bu Brawl Stars yapan kişinin işte Spike'lı bir şeyi var işte. İşte bu doğru olabilir çünkü arkadaşlar şöyle baktığımızda görüyorsunuz ki şurada Spike
Ben az önce göstermiştim ya şunu. Şu
Spike kostüm kıyafet var görmüş olduğunuz gibi bekleşiyor
muz gibi şöyle çorap. Çorapları var.
görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
İşte. Şimdi artık burada video bitiriyoruz.
Böyle.
E, yemek yiyeceğiz, sonra da bir daha çekeriz artık. Sonra da artık yeter yani.
Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar yani gel
Çekeriz yani belki.
çekeriz, çekeriz.
Çekebiliriz. Yani çekeriz.
Arka, arkadaşlar e, gerçekten bu oyunu yaparken işte e, o e, o yaparken yani e, Spike bu doğru olabilir yani gece üçte konuşuyor olabilir çünkü yoksa burada bu, e, böyle bir şey olmaz yani bu kıyafet olmaz olmaz
Arkadaşlar yani ben yani bence gece üçte gece üçte konuşuyor doğru olabilir. Çünkü herkes öyle söylüyor.
yani e, yalan da olabilir çünkü bazıları böyle e, oraya Photoshop falan başka şeyler yapıyorlar oraya işte e, ama, e, ama biz her zaman gerçeği gösteriyoruz arkadaşlar.
Biz her zaman inanmayanlara gösteriyoruz. E, ama yani belki de olmayabilir, olabilir. İnan, inananlara, inanmayanlara gösteriyoruz bir.
Evet arkadaşlar. Bazı bazıları da yalan söylüyor olabilir arkadaşlar.
Biz siz de bakmış olursunuz.
Çünkü ben, ben eskiden işte e, karakter e, çıkartma taktikleri falan deniyordum YouTube'da hep bakıp bakıp böyle şeyler, şeyler yapıyordum ama hepsi yalanmış.
Hem e, ben de söylerim.
Bir sürü denedim ama hiçbirisinde çıkmadı.
Arka, ar, arkadaşlar e, e, yani siz denemeyin, bizden işte bizden göreceksiniz. Bu arada
Ama istiyorsanız siz de deneyebilirsiniz ama biraz korkunç olabilir.
ya, siz de deneyebilirsiniz ama bizden bakıp yapsanız daha iyi, bir de yapmasanız daha iyi. Bu arada bu arada bu, bu arada bu bu
Evet. Neyse arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup, olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
arkadaşlar bir de e, şey e, like atmayı unutmayın. Bir de e, adım Lina, Lina Kale deyip bir tane ama Lina Kale gül, gül deseniz daha iyi olur. Çünkü o zaman çıkmıyor. Lina Kale Gül. Yani ya, Gül demenize gerek yok ama Lina Kale deyin. Benim kanalım çıkacak. İşte hadi görüşürüz. E, like atmayı unutmayın.